Merhaba arkadaşlar, FM Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray kariyeriyle devam edeceğiz. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz bölümlerde Türkiye ile Dünya Kupası'nı kazandık. Ligde de hani Galatasaray'la şampiyon olduk. Kupada enteresan bir şekilde oyuncular milli takıma gitti, bir şeyler oldu. Kupayı kaybettik maalesef. Bu bölüme de Süper Kupa maçıyla başlayacağız Beşiktaş karşısında. Milli takımdan istifa ettim arkadaşlar. Hani bu sezon tamamen Galatasaray odaklı bir şekilde devam edeceğiz. Hani milli takımda daha fazla yapılabilecek bir şey yok zaten. Orada istifa ettim. Bu sezonda bütün kupaları hedefliyoruz. Hani Şampiyonlar Ligi tabii ki zor ama yine Şampiyonlar Ligi'nde bir çeyrek final, yarı final görmek istiyoruz. Hatta yarı final, final diyeyim. Hani çeyrek finali geçmek istiyoruz. Bu sezonda son sezon olacak arkadaşlar. İstediğimiz gibi giderse bu sezon son sezon olacak. Hani bayağıdır devam ettiriyoruz. Bakalım, Allah utandırmasın diyelim ve yayına başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yayına başladık. Önümüzdeki maç Beşiktaş'la Süper Kupa maçı. Lige başlıyoruz arkadaşlar. Sonrasında Hatay ve İstanbulspor maçları var. Şöyle bir transferlere bakalım. Kimler geldi, kimler gitti. Onları bir kontrol edelim. Gelenler Bazunu, Andersen. Zaten bunları hatta Rongier, Valentin Rongier mi artık bilmiyorum. Bunları zaten sezon içerisinde anlaşmıştık. Ek olarak sol beke Chao Henrique geldi. Diğer kariyerlerden tanıdık bir isim olarak diyebilirim. Manchester United kariyerindeydi sanırım Henrique. Bu oyuncuları aldık. Bazunu kiralık, Rongier bedelsiz şekilde. Giden oyuncular De Vrij gitti bedelsiz, hani serbest bıraktık. Uzatmadık. Kiralık gidenler var. Melvin Bard gitti. 38 milyona. Onun yerine işte 46 milyona Henrique geldi. Efe Akman gitti. Hani öyle çok giden bir oyuncumuz yok. Kadroyu koruduk. Birkaç takviye ile yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım iyi bir sezon olmasını bekliyoruz. Şöyle direkt Beşiktaş maçına gidelim. Bakalım nasıl bir maç olacak. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'la oynayacağız. Süper Kupa maçı. Şöyle taktiğe geldim. Yani tarafsız sahada oynanıyor. Pozitif taktikle devam edebilirim. Şu ana idmanı şu şekilde yapalım. Pozitif taktikle çıkarız diye düşünüyorum. Henrique'ye lisans verelim. 14 yabancımız var. Seçimi onayladık. Şöyle geri geldim tekrar. Hani burada Urbik veya hani Urbik'i gönderebilirsek göndereceğiz arkadaşlar. Gönderemezsek Recep'i belki kiralık gönderebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle baktığımda Orkun'u böyle alabilirim. Beto bu tarafta. Sacha Boey yani satmadık diye biraz üzgün gözüküyor. Gelsin. Abdülkerim, Ozan, Udogi, Bazunu, Yusuf Orkun, Højbjerg de var. Serdar Saatçi de var. Eyüp Aydın da var. Burada Serdar burada oynayabilir. Højbjerg yine burada. Højbjerg iki tarafta da oynayabilir arkadaşlar. O biraz joker gibi olacak bizim için. Rov, Yunus. Şöyle Carboni'yi alalım. Bunun dışında Ali Akman, Rov bu tarafta. Yunus Carboni bu tarafta. Orkun Fernandez burası. Beto Emega zaten Forvet'te yani. Bunları çıkartalım. Onun dışında Fernandez'i almam lazım bir şekilde. İki tane stoper burada fazla gibi duruyor. Hani hem Højbjerg hem Serdar hem Eyüp, bu da biraz fazla duruyor. Şöyle yapalım. Yani Eyüp aslında biraz alt yapıda takılabilir diye düşünüyorum ama şimdi Yusuf Højbjerg diye düşünüp Serdar Rongier diye düşünebiliriz. Onlara bir bakacağız arkadaşlar. Şöyle hani kondisyonunu çıkartsın. Biraz altyapıda oynasın diyelim. Ya bu şekilde bir çıkalım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Beraber görelim arkadaşlar. Ve maça başladık arkadaşlar. Süper Kupa maçı Beşiktaş'la oynuyoruz. Tabii ki tarafsız sahada. Bakalım nasıl bir maç olacak. Kazanmak istiyoruz. Türkiye Kupası'nın intikamını almak istiyoruz. Yani orada iyi bir kadroyla çıkamamıştık. Bu maçta kazanmak istiyoruz. Hacı Ahmetoviç Orkun uzaklaştırmaya çalıştı. Semih geriye döndü. Efe. Solda Zaynutdinov çok boş. Efe tekrar. Semih araya giremedik. Hacı Ahmetoviç Raşit sayı gördü. Ozan'la uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Chamberlain Semih topu ağlara gönderdi. Maalesef 1-0. Geriye düştük. Şöyle yapalım. 2 dakika 20. Şöyle yapalım. Bunu da biraz uzun paslı oynayabiliriz diye düşünüyorum. Arttıralım şunu. Hücum taktiğine geçtik arkadaşlar. Carboni girdi araya. Sacha Boey. Atak sona eriyor. Beşiktaş 4 şut çekmiş maçın başında. Rov, Udogie. Tekrar Rov. Ceza sahasında maalesef ağlarla buluşmuyor top. Sacha Boey. Maalesef Chamberlain engel oldu. İlk 25 dakikayı geride bırakıyoruz. Taktik değiştirdikten sonra bir atılımımız var. Yani 10 dakikada 5 şut falan çektik. Başarabilirsiniz diyorum. Gol bulmamız lazım. Yani ilk yarı bitmeden en azından eşitliği sağlarsak iyi olur. Ama henüz bir hareket yok maalesef. Şöyle yapalım. Taktiğe gelelim. Yani takımın pek iyi gözükmüyor moral motivasyon açısından. Rongier yerine bir Serdar'ı alayım. O sarı karttan bir kurtulalım.
Bunun dışında Sasha da pek iyi gözükmüyor. Zeki'yi aldık. Bu şekilde bir devam edelim bakalım. İkinci yarıya nasıl başlayacağız ona göre devam ederiz. İkinci yarıya başladık. 1-0 gerideyiz. Kazanmak istiyoruz. Gol lazım bize. Başarabilirsiniz diyorum. Benim laflarımdan da etkilenmiyorlar. Sarı kartlı oyuncularımız var. Böyle birkaç değişiklik yapalım. Henrique'yi de aldım. 4 değişiklik oldu şu ana kadar. Serdar geriye döndü Ozan. Ozan Zeki ile oynadı. Orkun. Carboni boşta. Orkun Carboni'yi gördü. Carboni sağ kanattan içeriye kıvrıldı. Açısı var ama maalesef biraz geç şut çekiyor. Semih bir kontra mı yiyeceğiz acaba? Rashica. Alalım o topu. Bravo Rowe. Jonathan Rowe. Hadi aslanım. Çok iyi geldi. Dışarıya çıkardı. Yusuf. Serdar. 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 Serdar Saatçi golünü attı. 1-1'e getirdi skoru. Tam böyle güzel bir dakikada golü buluyoruz. Böyle Jonathan Rowe da yorulmuş. Kimi alalım? Ali Akman olabilir de Jonathan birazcık daha oynasın. Rowe. Carboni değil o. Beto. Beto. Henrique'nin ortasında. Beto golünü attı. 2-1'e getirdi skoru. Hemen pozitif taktiğe geçiyorum arkadaşlar. Şöyle tempoyu düşürüp vakit geçirmeyi arttırıyorum. 80 falan olsun, bir değişiklik daha yapacağım. Hatta Højbjerg'i alabiliyorsak alalım. Højbjerg oraya biraz daha böyle defansif bir katkı sağlar. 2-1 öndeyiz arkadaşlar. 6 dakika uzatma. Kupa gelmek üzere. Ve maç bitti arkadaşlar. Kupa bizim. Süper Kupayı kazanıyoruz. Türkiye Kupası'nın intikamını almış oluyoruz bu şekilde. Kim ya? Allah aşkına bu yani kızıl kafa kim olabilir ya? Ben miyim lan? Yok, ben buradayım. Tamam. Kupa bizim ellerimizde. Kupa yeni ve yeniden Galatasaray'ın oluyor arkadaşlar. Bir kupayı daha müzemize götürüyoruz. Evet arkadaşlar, Hatayspor'la maçımız var. Deplasmanda oynayacağız. Ligin ilk maçı. Şöyle taktiğe geldik. Hücum taktiğini seçtik. Baktığımızda yani Urbig'i satmaya çalışıyorum. Eyüp Aydın kiralık gidecek büyük ihtimal. Emega'yı yedeklere almam lazım. Kimi çıkaralım? Yani Pereira, Andersen ikisinden birini bence çıkarabiliriz. İki stopere o kadar gerek yok. Zeki, Henrique var. Pereira'yı çıkaralım bakalım. Emega gelsin. Şöyle yapalım. Serdar'ı alalım. Fernandez'i de oyuna alalım. Yunus'u da alalım şu tarafa. Ali Akman'ı da alalım. Böyle kondisyonları yükseltmeye çalışalım. Aynen. Urbik ve Eyüp Aydın'ı da göndermeye çalışacağız. Yusuf yerine de aslında Højbjerg'i oynatabiliriz. Böyle kondisyonu bir tık düşük. Hani sonradan oyuna alsak daha iyi gibi duruyor. Yusuf'u Türk dengesi zaten var. Bence Højbjerg'de başlayabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde çıkalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, maça başladık. Hatay karşısında deplasmanda oynuyoruz. Lig maçı. Kazanarak başlamak istiyoruz lige. Zaten kazanmamız gereken de bir maç. Hani şampiyonluk yine kolay olmayacaktır. Bu tip maçları kaybederek şampiyon olamayız. Beto'ya doğru bir top. Ali Akman'ın önünde kaldı. Ali Akman defansa da çarpan top direkten dönüyor. Bu sezon ana amaç Şampiyonlar Ligi ama ligi de tabii ki bırakmayacağız. Ligde şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'nde de bir yarı final görmek istiyoruz arkadaşlar. Erce kurtarmamış. Direkten dışarıya çıkıyor top. Abdülkerim, Højbjerg, Rongier, sağda Sacha Boey ortası, Beto, Erce çıkardı korner. Rongier'in de okunuşuna bir ara bakayım ya. Henrique korneri kullanıyor. Ortası içeriye Abdülkerim. Arka direkte Abdülkerim topu ağlara gönderdi. 1-0 öne geçiyoruz. Güzel bir orta, güzel bir gol. Henrique de katkısını yapmış oluyor yeni transferimiz. 1-0 öndeyiz. İlk 25 dakikayı geride bırakıyoruz. 10 şut 4 isabetle oynuyoruz. XG'de 1'e yaklaştı. Yani biraz daha farkı açmamız gerekiyor. Ama çok böyle önemli bir hatamız olmadı. Son 5 dakika ilk yarıda. 2 dakika uzatma. Free kick. Tehlikeli bir nokta ve Fernandez topun başında. Fernandez iyi vurur. Fernandez olmadı. Olmadı. Az farkla dışarıya çıkıyor top. Fernandez orta arka direkte. Sacha Boey vuramadı. Bir kontra fırsatı yakalıyorlar. Ama şu an yerleştik. Sorun yok. Hatta biz belki topu kapıp kontraya çıkabiliriz. Aburyanya, Abdülkerim, Henrique. Henrique Ali Akman'la oynadı. İyi kontrol. Rongier alamadı topu maalesef. Argan Yaraz. Bazunu çok iyi çıkardı. Çok iyi çıkardı Bazunu gerçekten. Güzel bir hamle. Joelson korneri kullanacak. Ortası içeriye. Bazunu çıktı ve aldı topu. Bazunu da etkili oluyor. Şöyle ikinci yarıya gidelim yavaş yavaş. Şöyle yapalım. Çok kötü oynayan var mı? Yani bu şekilde gider gibi duruyor. Ama farkı açmamız lazım yoksa sıkıntı yani. Çok tehlikeli bir pozisyon yakaladılar. Bazunu ipten aldı diyebilirim. Sacha Boey taç atışı kullanıyor. Yunus ortası arka direkte Ali Akman topu ağlara gönderdi. Güzel bir kafa vuruşu Ali'den. Yunus'tan güzel bir orta. 2-0'a getirdik skoru. Gollere devam etmek istiyoruz. Ali Yıldız. Lamkel Z geriye döndü. Nadalin. Tekrar Z. Nadalin. Alın artık şu topu ya. Çok zor olmaması lazım o topu kapmak. Araya girdik. Rongier. Şimdi Beto ile gidiyoruz. Ali Akman. Beto içeriye girdi. Ali'nin ortası. Fernandez orada. Üstten dışarıya gidiyor top.
18 şut 7 isabetle oynuyoruz. Fernandez, Ronger, Mucema, Argan Yaras bu kez topu ağlara gönderdi. Yani o adam bu kadar boş kalmaması lazım. Ozan'la Andersen'i değiştirelim. Dakika 60, 2-1 öndeyiz arkadaşlar. 19 şut 7 isabet. Korner kullanıyoruz. Henrique topun başında. Ortası Andersen. Andersen oyuna girdi, golünü attı. 3-1. Andersen 3-1'e getiriyor skoru. Henrique'nin ikinci asisti oluyor yine kornerden. Şöyle bir iki kişi değiştirelim. Orkun'u alalım. Yusuf'u alalım. İki değişiklik daha yapabiliriz. Burak geriye döndü. Erce. Lucas Freitas. Butcema. Sol kanattan geliyor Butcema. Geriye döndü. Andersen indirdi ama top bizde kalmıyor. Joelson. Aburyanya. Topu kaptık en son. 20 dakika var maçın bitimine. Ali alamadı topu. Nadalin. Lamkelze. Yetişebilirsiniz ya. Yani bu kadar boş bırakmamanız lazım. Son 15 dakikanın içindeyiz. Bir iki değişiklik daha yapalım. Beto'yla Emega'yı değiştirelim. Şöyle Ronger'le Serdar'ı değiştirelim. 3-1 öndeyiz arkadaşlar. Bakalım bir gol daha bulabilecek miyiz? Yusuf serbest vuruşu kullanıyor. Ali Akman vuramadı. Abdülkerim indirdi. Ali geriye döndü Yusuf. Andersen, Andersen. Bu kez çok klas bir vuruşla, yani çok klas mı bilmiyorum ama güzel bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Hani bir stoper oyuncusundan beklemeyeceğimiz bir gol diyebilirim. Hani kafa vuruşu vurmaya gitti, kafa golü atmaya gitti ama güzel bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Andersen ikinci golünü atıyor. Henrique sol kanattan geliyoruz. Ali. Orkun direkten döndü. Sacha Boey sağ kanattan gelirken atak sona eriyor. Ali Akman, Henrique'nin ortası, Yunus vuramıyor orada. Sacha Boey. Sacha ortasını açtı. Arka direkte Orkun iyi bir kafa vuruşu vuramıyor. Maçta son 5 dakikanın içindeyiz. 28 şut 12 isabet. Yani bu 5-6 falan olmalıydı bence. Henrique, Orkun, Ali Akman, Serdar. Serdar direkten döndü. Serdar beklenmedik anlarda gol atabilen bir isim. Abdülkerim, Andersen. Verdi pasını Yunus. Sacha kaçıyor oradan. Andersen Sasha'yı gördü. Sacha da Yunus'u gördü. Yunus'a yapılan müdahale, penaltı. VAR tarafından incelenecek. Penaltıyı kim kullanır burada? Vallahi en son kimi ayarladım hatırlamıyorum. Orkun belki ya da Emega olabilir. Penaltı verildi. Topun başında Yusuf mu? Yusuf ya. Yusuf tabii. Yusuf girmedi. Dönen top kalecide kaldı. Yani Yusuf'un penaltı vuruşu yüksek de bir türlü doğru düzgün golünü göremedik. 4-1 kazanıyoruz arkadaşlar. Hatay deplasmanından 3 puanla ayrılıyoruz. Evet arkadaşlar, İstanbulspor'la maçımız var. Evimizde oynayacağız. Şöyle taktiğe gelelim. Hücum taktiğiyle çıkacağız yine. Orada bir problem yok. Eyüp'ü kiralık gönderdik. Trabzonspor'a kiralık gitti. Urbik de satılacak büyük ihtimal. Pereira'yı alayım Abdülkerim yerine. Yedek stoper Türk olsa daha iyi. Andersen de önceki maçta bayağı iyi aslında, onunla başlanabilir de. Şöyle baktığımızda şu an 3 Türk var. Urbik o önemli değil. Yusuf'u belki alabilirim. Yusuf direkt başlasın. Onun dışında ya bari altyapıda oynatın şunu ya. Ya altyapıya göndermemişim. 90 dakika oynasın. Udogie var. Tamam ya, bu şekilde iyi gibi duruyor. Yunus, Ali aslında bir tarafa Rob'u koyabiliriz gibi. Aynen, bir tarafta Rob oynasın. Ha, ama Türk dengesi var, sıkıntı yok. Bu şekilde çıkabiliriz arkadaşlar. Ve maça başladık arkadaşlar. İstanbulspor karşısında evimizde oynuyoruz. Lig maçı. Yunus sağ kanattan ilerliyor. Güzel bir orta gelir mi? Pas geldi. Fernandez. Top kaleyi bulmuyor. Yusuf'la devam ediyor atak. Yusuf girmedi top. Korner. Korneri yakaladık. Henrique midir? Henrique topun başında. Ortası ön direğe. Ozan. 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 Topu ağlara gönderdi. 1-0. Orada Henrique kullandığı tüm kornerler gol oluyor neredeyse. Gerçekten Henrique bu açıdan faydası oluyor. Şampiyonlar Ligi'nde de bekliyoruz. Fernandez arka direkte Pereira dışarı attı maalesef. Ama yine güzel bir pozisyondu. Fernandez, Rov, korner. Yani bu nasıl kaçar dediğimiz bir an ama kaçıyor. Rov kullanmaz be. Rov'un ortası Saraço uzaklaştırıyor. Rongier. Rov'a gelmedi top. Henrique kontrol ediyor ama istediği gibi edemedi. Top dışarı çıktı. İlk 10 dakikayı geride bıraktık. 1-0'lık üstünlüğümüz var. Henrique, Rov. Tekrar Henrique. Rov, Yunus. Leo Pereira. Henrique. Yusuf. Tekrar Henrique. Tekrar Yusuf. Ortası Beto topu ağlara gönderdi ama büyük ihtimal offside. Bakalım, kararı bekleyeceğiz. İnceleme yapılıyor ve gol iptal edildi maalesef.
Yani şu an takıma da pek diyecek bir şey yok. Rakibin şutu yok. Henrique korneri kullanıyor. Girmedi top. Bir korner daha kullanıyoruz. Kullanacağız. Yine Henrique topun başında. Henrique ortası. Beto dışarı çıkıyor bu kez. Bu kez gol olmadı. Emir ortası arka direğe doğru. Leo Pereira uzaklaştırmaya çalıştı. İbrahim'den bir rövaşata denemesi. Henrique ile çıkıyoruz şimdi sol kanattan. Henrique, Jonathan Rowe, Rowe, Rongier, Sacha Boey. Ceza sahasına girdi Sacha. İçeriye çıkaramadı. Şimdi çıkardı. Yunus topu ağlara gönderiyor. 2-0 yakaladık. Yunus Akgün güzel bir pozisyonda topu ağlara gönderdi. Skoru 2-0'a getirdi. 14 şut 7 isabetle oynuyoruz. Gayet başarılı, güzel bir şekilde mücadelemizi sürdürüyoruz. Jonathan Rowe ceza sahasında. Rowe, müdahale var. Müdahale var. Tam böyle vuracakken engellediler. Karar ne olacak? Penaltı verildi. Topun başında Yusuf sanırım. Fernandez topun başında. Fernandez topu ağlara gönderdi. 3-0. Fernandez penaltılarda üzmüyor. 3-0 yakaladık. Korner kullanıyoruz. Jonathan Rowe. Fernandez kontrol etti topu. Fernandez. Leo Pereira. Sacha Boey. Yunus aldı topu. Ceza sahasında Yunus. Rakibini geçti. Yunus. Yunus. Jonathan Rowe topu ağlara gönderiyor. Yunus. Yani orada bir slalom yaptı resmen. Jonathan Rowe'a aktarabildi topu ve skor 4-0. Okan oyunu başlatıyor. Top direkt bizde. Bazunu kontrol etti. Ozan verdi pasını Yunus. Fernandez, Jonathan Rowe. Jonathan ceza sahasında içeriye çıkarmadı. Şimdi çıkardı. Beto kaleci kurtarıyor. Yunus dışarıya çıkardı. Sacha Boey. Fernandez vuramadı kafayı. Korner. Enrique korneri kullanacak. Rongier yorgunmuş. Enrique'nin ortası. Kaleci çıktı aldı. Rongier kötü gözüküyordu. Herhalde bir sakatlık sebebiyle kondisyonu biraz düşmüştü. Dizde zedelenme yaşıyormuş Enrique. Pardon, Rongier. Jonathan Rowe kaptırdı. Endao. Enrique girdi araya. Pereira. Pereira verdi pasını Fernandez. Jonathan Rowe geriye çıkardı Yusuf. Rongier. Sacha Boey. İçeriye çıkardı. Rowe topu ağlara gönderiyor. 5-0 oluyor skor. Daha dakika 35. Evimizde İstanbulspor karşısında 5-0 öndeyiz. Frikik kullanıyoruz. Fernandez olması lazım topun başında.
Ve hala neyi bekliyoruz? Fernandez frikik kullanacak. Direkt kaleye. Korner mi? Out. Direkten dışarıya çıktı top. İyi bir denemeydi ama maalesef top içeri girmedi. Endao ile sağ kanattan geliyorlar. Henrique bastı, aldı topu. Yusuf verdi pası Fernandez. Kaçan oyuncularımız var. Fernandez, Yunus. Solda Henrique. Maalesef kaptırdı topu. Henrique geldi aldı. Yani Henrique bildiğin at koşturuyor orada. Çatır çatır alıyor topları. Pereira, Yusuf, Rongier, Rowe, kontrol ve gol. Jonathan Rowe ama bir offside şüphesi var. Bu kez olmayabilirmiş gibi geliyor ama belli olmaz. İnceleme yapılıyor. Maalesef gol iptal edildi. Skor tekrar 5-0. 3 dakika uzatma. İlk yarıda ve devre arasına giriyoruz. Şöyle yapalım. Beto'yu belki değiştirebilirim. Sarı kartlı kimse yok. Hadi bir değişiklik. Emega'yı alalım. Beto'yu çıkartalım. Bunun dışında Serdar'ı belki alabilirim. Yani çok da değişecek bir oyuncu yok aslında onun dışında. Bu şekilde devam. Yorulanları değiştiririz. İkinci yarıya başladık. 5-0'lık üstünlüğümüz var. 24 şut, 13 isabetle oynuyoruz maçta. Ozan Kabak, Sacha Boey sağ kanatta aldı topu Sacha. Sacha geriye çıkardı Yunus. Rongier, Fernandez. Pas önlüyor topu. Sacha Boey atak sona eriyor. Maalesef Fernandez'in şutu defans tarafından bloklandı. Tunahan sakatlanmış İstanbulspor'da. Fernandez, Jonathan Rowe. Rowe ceza sahasına girdi. Rowe uzaktan şutu yandan dışarıya çıkıyor. Şöyle Sasha'yla Zeki'yi değiştirelim. Rongier'le de Serdar'ı değiştirelim. İki değişiklik yapıyoruz. Birer değişiklik daha yapabilirim. Dakika 67. Taç atışı kullanıyoruz. Zeki. Yunus. Zeki. Geriye çıkardı Yusuf. Yunus tekrar. Ceza sahasında Yunus. Yunus. Açısı var ve golü var. Yunus. İlk yarıda aynı bu pozisyonda Jonathan Rowe'a topu aktarmıştı. Rowe golü atmıştı. Bu kez kendi vurmayı tercih etti. Yine gol oldu. 6-0 yapıyoruz skoru. Enrique ile Udogie'yi değiştirelim. Rowe'la da Ali Akman'ı değiştirelim. Maçta son 10 dakikanın içindeyiz. 6-0'lık üstünlüğümüz var. İkinci yarı gol anlamında pek iyi geçti diyemem. Ve maç bitiyor. 6-0'lık galibiyetle İstanbulspor'u mağlup ediyoruz. Yani 38 şut 17 isabet.
%72 toplu oynama. Yani gayet mükemmel bir maç olmuş. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Önümüzdeki maç Adana Demirspor'da evimizde olacak. Bakıyorum şöyle Ankaragücü ve Konya maçları ardından geliyor. Hani araya bir Şampiyonlar Ligi vesaire gelmezse bu şekilde devam edeceğiz. Sonrasında da daha sonraki bölümde de derbi maçı var. Deplasmanda Fenerbahçe ile oynayacağız. Tabii araya dediğim gibi Şampiyonlar Ligi maçları girebilir. Ona da bakarız. Ligdeki duruma baktığımızda 2'de 2 ile ilerliyoruz. 9 averaj var. Yani direkt zaten zirveye yerleştik. Bu şekilde yolumuza devam etmek istiyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.